Aptal. O makinelerin ne kadar çok fazla pahalı olduğunu biliyor musun? Onu açmamız gerekiyor. Bu da neydi? Alo? Alo? Hello? Sizde ne halt var? What do you have there? Patron C J burada. Carl, geldiğine gerçekten çok ama çok sevindim. Yani bu mu yapıyordun? Evet, tam bir kabus oldu. Mide ülseri mi istiyorsun? Mafya tarafından yönetilen bir kasabada bir üçlü kumarhanesi açmayı dene. Çete seni sıkıştırmaya mı çalışıyor? Evet, şirketler de devreye giriyor ve herkes baskı altında. Slot makinelerim kırıldı, işçiler korkutuldu. Peki bunun arkasında kim var? Ha? Şey, burada faaliyet gösteren üç çete ailesi var ve her birinin Caligula'nın kumarhanesinde bir hissesi var. Ve onlar için deli bir avukat işletiyor. Herhangi biri olabilir ya da hepsi. Onlara küçük bir şey veremez misin? Hayır. Rüşvet vermemiz gereken olağan yetkililere ek olarak her biri bir pay isteyecektir. Ve tüm karımızı bazı akıllı İtalyanlara teslim etmeye niyetim yok. Bizim karımız mı? Evet, doğru duydun. Size kumarhanemizden bir pay teklif etmek istiyorum. Kurulmasına yardım etmeniz karşılığında. Nasıl? Biraz daha ortak. Ne dersiniz?
Anlaştık gibi görünüyor. Patron, teslimatlardan birini kırmaya çalışan serseriler buldu. Birini yakaladık. Ondan kurtul. Buraya gel. Bunun arkasında kim varsa tam teşekküllü psikopatlarla uğraştıklarını bilmeleri gerekiyor. Arabanın önüne geçme zamanı, sonra biraz terleyeceksin ve ben de birazdan orada olacağım. Hadi. Bu adamı konuşturabilir miyiz bakalım? O benim arabam.
Ha! Bir hole-in-one'ın muhteşem sesi. Harika atış patron. Teşekkürler. Fena değil. Woozie. Yani girişimimizi sabote etme girişimlerinin arkasında Sindacco ailesi varmış. Neden sadece onlar ve diğerleri değil merak ediyorum. Onlar değildir. Sokak kuralı ispiyonlama.
İhtiyacımız olan şey gerçekten mafya kumarhanesini vurmak. Evet, orayı kesinlikle soy hemen şimdi.
Hey, bir kumarhaneyi soymak çete savaşına benzemez. Farklı bir lig. Evet, planlama gerekecek, ben varım. O soygun yapmak istemişti. Ne? Ah, şanssızlık. Dinle. Bir ekibe ve özel ekipmanlara ihtiyacın olacak. Evet, biraz patlayıcı gerekecek. Biraz daha. Her zaman bir soygun yapmak için bir şeyleri havaya uçurmak gerekiyor. Şehrin güneyinde açık ocak madeni var. Orada patlayıcılar olmalı. Bir bakacağım.
Vur beni. Emin misin adam? Evet, beş kartlık bir el için gidiyorum. Haydi, tamam işte, lütfen. Evet, hayır, teşekkürler. Ben bir sopayım. Sen ne var? Nasıl bilebilirim? Bana söyle. İyi değilsin adam. kırk yedi aldın. Lanet olsun. Benim için ne yazık ki şanssız bir insan olduğunu biliyor musun mu? Diğer adamlarla oynadığımda her zaman kazanırım. Patron, bu iki fişe bir göz at. Bir tanesi sahte. Harika. Ona dokunmadın. Sadece tahmin ettim. İki fişle endişeli ses çıkarırdı. Neden? Bakarsın. Evet, ejderha güneş gözlüğü takmış ve beyaz bir değnek tutuyor.
Saygısız herifler. Kasiyerler ekstra dikkatli olacak.
Fişlerin kaynağı açık. Sindaco ailesi şehirdeki bir plastik fabrikasına sahip. Onu havaya uçuracağım.
Merak etme, buradayım. Senin için her zaman yanındayım kanka.
Merhaba.
Kiminle konuşuyorum?
Ben C J Truth, sen misin?
Olabilir. Belki de beynini çözmeye çalışan bir hükümet algoritmasıdır. Bu yüzden hiçbir şeyi kabul etme.
Her neyse, ne haber?
Bir iyiliğe ihtiyacım var Carl. Karma puanı kullanırım.
Kredin iyi mi?
Birkaç gece önce yol arkadaşlarımı çölde bir peyote safarisine götürdüm. Aydınlanmayla yüzleştik ve kertenkele kralı ile iletişim kurduk.
Eğlenceli geliyor, nasıl geçti?
Sorun bu. Bilmiyorum. Los Santos'tayım. Yaklaşık bir saat önce bir Japon hamamında uyandım. Buraya nasıl geldiğimi ya da diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorum.
Muhtemelen iyilerdir.
Sanmıyorum İngilizdi. Menajerlerinden oluşan grup çöl hakkında deneyimleri yok.
Tamam, kampı nerede kurdunuz? Gidip bakabilirim.
Onları Arco del Oeste'ye götürdüm. Muhteşem gün batımları. Onları orada aramaya başlasan iyi olur.
Merhaba. Hey, burada kimse var mı? Gerçek beni gönderdi. Hey, buradayım. Hey dostum, iyi misin? Lanet olsun. Berbat durumdayım.
Kahretsin, nerede olduğumu bilmiyorum. Neredeyim?
Bilmiyorum dostum. Rüya görüyordum. Şişman bir kadının göğüsleriyle oynuyordum ki bu herif çıka geldi.
Matcha, olası manyak. Yine yaptın değil mi? O peyote berbattı. Yanımda birkaç hap getirdiğim için şanslıydın. Sana milyonlarca kez içkime bir şey koymamanı söyledim.
Hadi be ufaklık.
Sen kimsin? Ah, ben gerçekin arkadaşıyım. Kasabaya gitmek için araca ihtiyacınız var dedi.
Ama ben bir ahududuyum.
Sen lanet olası bir ahududu değilsin. Bacaklarımı hissetmiyorum R P. Onları kullanamaz hale getirdim. Sadece ayağa kalk aptal herif. Her hafta sonu bunu yaşıyoruz. Oh bu. Adamım, dün gece ne halt ediyordunuz? Kimsede bir bez var mı? Peki, sizi nereye götürüyorum? Arkadaşım var, Rosie. Ventura'da kumarhane işi var, harika. Tamam. Defol ip. Ah, ne kadar çekici. Tamam bayanlar, gidelim. Hadi, lanet kuzeyliler. Şey, onu hissedemiyormuşum gibi hissettim dürüstçe.
Kent Paul Rosie'yi burada görmek için. Hey patron, biri burada.
O uzaklaş. Baş ağrım var. Oh Rosie oğlum, benim Paolo'yum. Oh tanrım. Umutsuzluğum tamam. Evet tamam, içeri alın. Rosie nasılsın? Benim eski oğlum, sen nasılsın? Bir gün sonsuz işkenceden kaçıp hiç tanımadığım bir milyon mil uzakta huzur ve konfor içinde emekli olabileceğim şekilde dua ediyorum. Ve bunun yerine bunu mu alıyorum? Hadi benim Kent Paul olduğumu biliyorsun. Merhaba Paul. Ne hoş bir sürpriz. Bu adamlar kim lan? Bunlar benim çocuklarım Makka ve Ko. Sayın, patlıcanlı güvercin ister misiniz patron? Şu anda birine bakıyorum, en üst düzey adam. Evet, burada boynuma kadar bok nehrinde otururken, Liberty City'den Los Santos'a kadar her mafya gorili yüzüme işerken senin Kent Paul, bunu şahit olman oldukça uygun bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ne var oğlum? Çok sayıda ezici bir şekilde aşılamaz ve depresif bir şekilde sıradan, hatta bahsetmeye bile değmez.
Tamam kardeşim, Palo yardımcı olabilir. Alan verir misin, sonra bir tıklayış yapacağım. Evet, kesinlikle sen değil Mekke. Oh sen ahlaksız, inanılmaz bir durum gerçekten.
Hey Rosie, kendine gel, Carl burada. Merhaba. Ne oluyor? Hey, o havuzda biraz iyi bir kız var Papsi. Bırak Dimlov lütfen, oraya gitme. Senden ne var peki, ona sen mi söyleyeceksin yoksa ben mi? Gerçekten başım belada. Devam et Rosie. Ağzından çıkar. Hepsini çöpe attım. Tamamen yok edildi. Tamam, gücüm, param, kadınlarım vardı ama uyuşturucudan uzak duramadım. Rehabilitasyona girdim ve her şey berbat oldu. Peki ya sonra? Yani çıktığımda tekrar Liberty City mafyasını temsil etmeye başladım. Buraya nasıl geldiğimi anlattım. Aileler kumarhaneyi yönetmek için başka bir aileye güvenmez. Tarafsız oldum. Şimdi günlerimi bir ailenin beni bekleyerek ve diğerini suçlayarak geçiriyorum. Tek dostum Tony adındaki bir kuştur.
Hayatımda hiç kimseye hak etmediği bir şey yapmadım. Kesinlikle değil.
Lanet olsun, bunun üzerine düşüneyim. Benim için hızlıca açıklaman gerekecek. Tamam tamam, Sindakos savaş yolunda. Tamam mı? Yani Johnny'ye korkunç bir şey oldu. Yani şehrin karşısındaki hastanede şok nedeniyle komada. Şimdi Farelisler onu ortadan kaldırmak için bu fırsatı değerlendirecekler. Eğer aileler arasındaki saldırı bana başarılı olursa herhangi bir silah alırım. Tamam, sakin ol. Hastaneye gideceğim ve cesedi taşıyacağım gibi bir şey. İşte sevgilim. Durumlar o kadar da kötü değil, değil mi?
Bada bang!
O bebeğim, geri döndüm, geri döndüm. Haydi bu gösteriyi başlatalım.
İyi doktor hastayı canlandırdı. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oğlum tatlı. Şimdi ineyim mi?
Hayır, kesinlikle hayır. Hala tıkanmış durumdayım. Kesinlikle tıkanmış durumdayım. Ama en azından şimdi doğru zihin yapısındayım. Ne yapacağız lan? Birkaç dakika içinde bir mafya kurşunu beynimi duvara saçacak mı acaba? Yoksa kaçmalı mıyım? Duvarım, güzel duvarım. Eksik kaldın, seviyorum. Boş ver. Harika bir fikir Tony. Ama biliyor musun? Bu iş olmayacak, tamam mı? Bu sefer olmayacak. Hiçbir şekilde. Bak, sakin ol. Kendine gel. Evet. Haklısın. Kendime gelmeliyim. Kontrolü ele almalıyım. Evet. Boynuzlarından tutmalıyım. Herkesin patronunu göster. Ben patronum. Ben patronum. Peki o zaman. Tamam. Haydi kasabayı alt üst edelim. Benim demek istediğim de buydu. Peki nereye gidiyoruz? Detaylar. Detaylar. Sadece oraya varalım. Reka Meka, senin neyin var?
Yani şöyle. Ne oluyor? Bir şey mi unuttun yoksa? Hayır bak, sen şimdi içeri gitmelisin. Ben burada bekleyeceğim. Bu sefer seninle birlikte gelmen gerekiyor. Anlıyor musun? Başarırsam devam edebilirim. Yapabileceğimi biliyorum ama lütfen benimle gelmen gerekiyor. Popomu yerlere süreceğim. Bu sefer lütfen. Tamam, sakin ol.
Vay canına, bu durum gerçekten iyi görünmüyor. Fakat merak etme, dinle, her şey yoluna girecek, emin ol. Unutma, sen patronsun. Ben mi patronum? Ben patronum. Ben patronum. Ben patronum. Ben patronum.
Hey çocuklar, patronunuza Ken Rosenberg'in onu görmeye geldiğini söyleyin. Ken kim? Ken Rosenberg. Ken Rosenberg, bu şehri yöneten adam. Bu. Peki uh Johnny nasıl şimdi?
Durum daha iyi hale geldi. Evet, bugün sabah bir şeyler yedi.
Oh, hey Ken, vay canına bu lanet şey.
Ken, nasılsın? Ne yapıyorsun? Oldukça iyi. Sen nasılsın? Hala biraz gece kabusları, hafif bir ishalim var ama üstesinden geleceğim. Ha, ishal. Harika. Ve bu kim? Nasılsın Johnny? Lanet olsun. Oh, oh, oh. Aman başım. I am in trouble.
Oh tanrım, oh oh, ah kalbim. Bir.
Ah! Vay be, o herif tamamen batırdı.